Muhteşem değil mi Pelin?
Kesinlikle çok güzel bir villa.
Tam müstakil burası.
Tam müstakil, bir de köşe konum.
Evet, harika.
Ah, herkese merhabalar.
Merhabalar.
Mahsuni Buyruk Emlak Ofisi'nden ben Pelin Erol.
Ben Ebru Oslu.
Ebru'cum nasılsın?
Teşekkür ederim Pelin. İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Bizi izleyenler de umarım iyilerdir.
İyilerdir.
Ebru'cum bugün neredeyiz acaba?
Pelin'cim bugün Efeler Mahallesi'nde Villalar bölgesindeyiz. Yine muhteşem, harika bir villa içerisindeyiz. Zaten biz öncesinde bir gezdik.
Evet, sizler için dolaştık.
Dilersen, evet, dilersen öncesinde bir bahsedelim. Sonra villamızın içini gezmeye başlayalım.
Tamam. Tamam. Evet, Ebru Hanım'ın da dediği gibi bugün Efeler bölgesinde 410 metrekare arsa içerisine konumlandırılmış tam köşe konumda bir villa tanıtacağız sizlere. Villamızın kendine has otoparkı bulunmakta. Havuzu, barbekü alanı, aynı zamanda çok güzel bir kamelyası var. Değil mi Ebru Hanım?
Aynen, harika.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Bunun haricinde şey aklıma geldi. Havuzun hemen yanında duş alanı var.
Evet, evet.
Bu çok mükemmel düşünülmüş bir şey bence.
Ve birçok villada yok bu.
Tabii canım, aynen öyle. Bir de şey çok hoşuma gitti. Kullanım alanı çok ferah, çok geniş.
Evet.
Barbekü alanı yine çok hoşuma gitti. 3 bölümden oluşuyor. Hani her şeyi ayrı ayrı yapabileceğimiz şekilde. Bence harika bir villadayız.
Kesinlikle villamız çok güzel.
Aynen. Ne yapalım o zaman?
İsterseniz önce bir villamızın etrafını bir gezelim. Size hem peyzajını hem havuzunu gösterelim.
Evet. Başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet Pelin'cim, villamızın dışını gezdik. Sevgili izleyicilerimize anlattık. Şu anda villamızın içerisindeyiz.
Evet Ebru'cum, beğendin mi?
Ben bayıldım. Zaten ilk geldiğimizde ve gezdiğimizde direkt böyle hayaller kurmaya başladım. Mükemmel bir villa. Çok geniş, ferah. Özellikle salonundaki ayrıntılar beni benden aldı.
Çok güzel. <laughs>
Dilersen başlayalım. Önce bir alt katta nelerimiz var? Nasıl bir kullanım alanımız var?
Tabii ki.
Onları bir anlatalım. Sonra yukarı çıkalım.
Tabii ki. Şimdi bu villamızda özellikle giriş katımızda ahşaba ağırlık verilmiş ki Ebru da ben de ahşap detayları çok severiz.
Aynen.
Şimdi sizlere de ayrıntılı göstereceğiz hepsini. Giriş katımızdan kapıdan girdiğimizde sağ tarafımızda çok güzel bir vestiyer alanı düşünülmüş. Yeterli bir büyüklükte. Sol tarafımızda da banyo WC'miz bulunmakta. Bilirsin her villada giriş kata bir oda koymazlar. Bu villamızda bir yatak odası var. Ebeveyn banyolu. Çok güzel, geniş kullanışlı bir yatak odası. Onun dışında şu an biz salon bölgesindeyiz. Salon bölgesi de çok ferah, kullanışlı ve böyle şey değil, boğucu bir salon da değil.
Asla.
Yani çok güzel dekore edilmiş. Bu sırada bu villadaki eşyalarımız sıfır, komple eşyasıyla birlikte satılık.
Aynen.
Zaten gerekli detayları açıklama kısmına yazarız.
Açıklama. Aynen öyle.
Onun dışında salondan sonra açık mutfağımız var. Amerikan mutfak ve de bu tarafımızda da çok güzel bir yemek <laughs> odası var. Ne yapalım Ebru? Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Benim kaçırdığım.
Bence gezebiliriz. Zaten gezdiğimizde ne söylemek istediğimizi anlayacaksınız.
Anladım. Aynen öyle.
Muhteşem bir villayı gezelim o zaman.
Ebru çok güzeldi değil mi?
Evet.
Alt kat.
Gez gez bitiremedik Pelin.
Ben şeyi çok beğendim. Mutfakla yemek odası, salon da apayrı güzel ama
Değil mi? Ya şey gibi durmuyor mu aynı? Hani salonla mutfak aslında Amerikan mutfak ama birbirinden bağımsız gibi böyle.
bağımsız gibi. Aslında hepsi iç içe ama bir o kadar da bağımsız.
Evet.
Biz çok beğendik. Eğer beğendiyseniz lütfen yorumları siz de yazın.
Mükemmel.
Şimdi Ebru'cum üst kattayız. Bize bir üst katı tanıtır mısın?
Evet. Tabii ki Pelin'cim. Üst katta 3 tane yatak odamız var. Yatak odalarımızın hepsinde ebeveyn banyomuz var. 2 tanesinde ama giyinme odamız var.
Evet.
Şöyle de bir şey var. Yatak odalarımızın ikisinde bir balkona çıkışımız var. Bir tane balkon mevcut.
Ya bu katta ekstra bir tane de balkonumuz var bizim.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel.
Bir tanesi genç odası olarak düzenlenmiş.
Hı hı.
Diğeri normal yatak odası olarak düzenlenmiş. Bu genç odası ile yatak odasında bir balkona çıkışımız var. Yine böyle çok yer kapsetmeyecek şekilde bence çok güzel olmuş. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi alanı yapılmış.
Artı dolap şeklinde de yapılmış.
Evet.
Hani oraya da malzemelerinizi çok rahat koyup kullanabilirsiniz.
Aynen öyle. Zaten yine alt kattaki gibi üst katta da bütün odalarda eşyalarımız sıfır. Mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş ve döşenmiş.
Kesinlikle.
Bence gezelim. O zaman yine ne dediğimizi anlayacaksınız.
Evet sevgili arkadaşlar ve Ebru'cum, villamızı gezdik, gördük.
Evet. Muhteşem bir çekim yaptık yine bugün bence.
Bence de kesinlikle çok güzel ve çok zevkliydi.
Ben de <laughs> zevk alarak çektim. Hani çekerken, evin içini gezerken, dışarıda yine aynı şekilde gezerken ben çok zevk aldım.
Ben de çok beğendim. Zaten villanın detaylı açıklamalarını aşağıya yazacağız. Sizden ricamız nedir?
Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmuyoruz. Şimdiden bu muhteşem villamızın alıcısına hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Hayırlı olsun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.